Volkan Hocam, cerrahi branşının başarısını etkileyen faktörler nelerdir?
Güzel bir soru. Ee, aslında cerrahi branşı diğer branşlardan ayıran özellikle bir şey yok. Yani önemli olan öncelikle doğru ele almak olmalı. Hastalığı doğru bir şekilde ele almak olmalı. Bunun yanında hasta ve hasta yakınlarının beklentilerini, endişelerini e, iyi anlamak gerekiyor. Yani orada bir empati yapmak gerekiyor. Sonrasında bunu en doğru bir şekilde nasıl çözerize odaklanması gerekiyor. Burada yeterli tahlillerin, doğru tahlillerin yapılıp elindeki imkanlardan en doğruya nasıl gidebilirizin netleşmesi gerekiyor. Ve bu esnada karşı tarafa, yani hasta ve hasta yakınlarına bunun doğru bir şekilde aktarılması gerekiyor. Bunu yaparken hastanın ne umudunu kırmalı ne de gereksiz umut vermeli. Bunu çok iyi bir dengede tutmak gerekiyor. Sonra tabii ki benim mesleğimle ilgili olan kısım ameliyattaki başarıdır. Doğru bir şekilde iyi bir ameliyat yapılması ve sonuçların iyi olması gerekir. Eğer bütün bu faktörleri e, dengede tutabiliyorsanız, bunları iyi yönetebiliyorsanız o zaman sonuçlarınız iyi oluyor ve memnuniyet işte o zaman geliyor.